He? Buran belli mi?
Antalya'nın Finike ilçesinde yolun karşısına geçmeye çalışan üç kadın otomobilin çarpması sonucu yaşamını yitirdi. Finike Kumluca Karayolu Sahil Bulvar mevkiinde seyir halinde olan Turgut K. idaresindeki otomobil karşıdan karşıya geçmekte olan yayalara çarptı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri feci kazada Zekiye K, Ayşe A ve Fatma K'nın hayatını kaybettiğini belirledi. Kaza yerine gelen ölenlerin yakınları fenalık geçirirken araç sürücüsü polis tarafından gözaltına alındı. Hayatını kaybeden üç kadının cenazeleri Finike Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı. Kayseri'nin Develi ilçesinde ise kamyonetin şarampole uçması sonucu meydana gelen feci kazada üç kişi yaşamını yitirdi. Erciyes Develi yolu beşinci kilometresinde ilerleyen Mustafa Arıktaş yönetimindeki saman yüklü kamyonet, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole uçtu. Feci kazada kamyonet kağıt gibi ezilirken aracın kasasında bulunan samanlar da etrafa saçıldı. İhbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kamyonette sıkışan yaralılar da itfaiyenin yardımıyla çıkarıldı. Kazada kamyonet sürücüsü Mustafa Arıktaş olay yerinde yaşamını yitirirken, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan iki yolcu da yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.